Cimbom Haber kanalından herkese merhaba. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında Samsunspor'u konuk edecek Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda Başkan Vekili Erden Timur, her ne kadar fırsat ve yerli transferini öne çıkarsa da gündeme sürpriz isimler gelmeye devam ediyor. Yönetim transferi büyük ölçüde tamamlasa da her an yeni takviyeler yapabilir. Mertens'e Katar'dan gelen cazip teklifler üzerine, Atalanta'dan Pasalic'i gündemine alan Cimbom, Juventus genç takımının Türk yeteneği Kenan Yıldız'la da ilgileniyor. Forvet arkası ve kanatlarda görev yapan Kenan için Juventus'un nabzını yoklayan Galatasaray cevap bekliyor. Aslan, geleceğin yıldızı olarak gösterilen 18 yaşındaki futbolcuyu şimdi olmasa bile ara transferde kadroya katmanın planlarını yapıyor. Atalanta ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan Pasalic 8 numara için öne çıkan bir isim oldu. Hırvat oyuncu bu sezon ligde sadece bir maçta görev aldı ve 45 dakika süre buldu. Pasalic'in Atalanta'nın hocası Gasperini ile arasının iyi olmadığı iddia edildi. Pasalic'in güncel piyasa değeri 20 milyon euro.